Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Son aldığımız haberlere göre Rus hükümetinden kripto para birimlerine yönelik oldukça önemli bir açıklama geldi. Haberi incelediğimizde ülkenin en büyük kripto para madenciliği operatörü BitRiver ile işbirliği yaparak B R I C S ülkeleri genelinde yeni madencilik veri merkezleri inşa etmeyi planladığını açıkladı. Moskova'da on sekiz Ekim'de düzenlenen B R I C S İş Forumu'nda açıklanan bu girişim, Rusya'nın devlet varlık fonu olan doğrudan yatırım fonunu içeriyor ve özellikle yapay zeka teknolojisinde Rusya'nın küresel bilgi işleme gücü payını arttırmayı amaçlıyor. Baktığımızda hali hazırda Rusya genelinde yirmi bir veri merkezi işleten ve şu anda on tane daha inşa etmekte olan BitRiver, B R I C S ülkelerine de genişlemek için Redif ile ortaklık kuracağını açıkladı. Özet olarak baktığımız takdirde ise Rusya gibi büyük bir devletin kripto para madenciliği konusunda bu teşvikleri elbette kripto para piyasası için gayet olumlu bir haberdir. Bu arada özel analizlerimizi paylaştığımız ve henüz dün itibariyle altmış dokuz bin beş yüz dolar civarından short pozisyonu yakalamadan önce açıklama yaptığım özel katıl butonuna üye olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.